Herkese merhaba arkadaşlar. Ya bu kahverengi benim almam lazım. Bu odadan çıkıyorum. Çünkü şimdi size nasıl imposter olunur onu göstereceğim. Ya şu kahverengi bana verir misiniz Allah rızası için? Kahverengiyi almam lazım arkadaşlar. Kahverengi rengini. Kahverengi rengini. Buradan da çıkıyorum. Kahverengi alıyoruz. Hadi burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Hadi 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 hadi. Lan basamıyorum ya. Delireceğim. Evet, kahverengi aldık arkadaşlar. Bu kahverengi alıyoruz. Kafamıza da bu şapkayı takıyoruz. Ve bundan sonra oyuna gidiyoruz. Sadece o kadar. Ee, yani imposter yüzde yüz olmuyoruz herhalde ama ya ben iki üç kere denedim. Hepsinde de imposter oldum. Ya bilmiyorum yüzde yüz oluyor muyuz ama ben iki ya da üç kere denedim. Hepsinde imposter oldum arkadaşlar. Videosunu da çekmiştim de e, çok erken elendiğim için yanlışlıkla göründüm havalandırmadan atlarken. Evet, bakın arkadaşlar böyle. Ya imposter olma hilesi bu. Böyle yaptıkça imposter oluyorsunuz. Şimdi ben şuradan gideyim. Şuradan. Hmm. Reaktörü sabotaj yapamıyorum. Neden? Buraya hangi akıllım kapattı? Benim arkadaşım kimdi ya? Benim böyle kıyıda köşede birini öldürmem lazım. Bak buraya çok kişi gelmiyor. Aa, arkadaşım burada. Şimdi tekrar sabotajlara bakalım. Evet, O ikiyi sabotajlayalım arkadaşlar. Şöyle. Lan. Adamı yanımda öldürdü, fark etmedim ya. Kafayı yiyecektim. Git oğlum oradan. Git. Ya bu çıkacak gibi hissediyorum. Aa, adam geldi. Aşağı indi. Ah, gördüler. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nerede olduğunu soralım.
Arkadaşım Türk bu arada. Orkun Türk, yeni fark ediyorum ya. Güzel. İki Türk'ün imposter olması çok güzel. Yabancılara zulüm. Kes doğru at yan kenara. Tabii ki de herkes insan aslında. Kim yaptı diye mi sorsak? Ne soralım? Kim diye soralım. Hmm, iki kill. Bak bak bak. <laughs> Yellow you imposter diyor ya. Green acting kindosus. Ya İngilizcem çok iyi diye arkadaşlar fazla zorlamayın beni. Kindosus bunları bilmiyorum mesela. Hiç şey yapamayacağım. Ben sarıya vereyim. <clears throat> Keşke Türklerle oynasak böyle. O yüzden diyorum arkadaşlar gelin birlikte oynayalım diye. Türklerle oynadık mı daha güzel olur. Hani hep beraber aynı dilden konuştuğumuz için, Türkçe olduğumuz için, Türkçe dilimiz olduğu için. <clears throat> Benden kimse şüphelenmiyor. Ya turuncu diyor ya sarı. <laughs> İkisi de şey değil zaten. Oo bak, oy vermesem arkadaşıma eliyorlarmış ya. Ya sen kim lama? The lama. Oba, o artist saçlarını al git bakalım. Tüh, imposter değilmiş ya. O kadar da imposterları öldürmeye çalışıyorduk. Şimdi ben şuradan şey, gir ya, hızlı gir. Şuradan çık. Ben buradan yapıyormuş gibi görüneyim. Pat. Şunları bozalım mı? Ya da yok ya, yapayım yapayım. Yaptım. Hmm. Bastı. Neden bastı? Green diyor. Ah, görmüş bizimkini. Bizimkini görmüş. Ya tamam, anladık. Ya yeşil görmüşler seni kardeşim. Vallahi ben satmak durumundayım şu an. Ben sana oy vermezsem dikkat çekerim. Ya satmıyorum aslında. Ben bizi kurtarıyorum. Bir kişi öldürseydik bitiyordu be oğlum. Niye görünüyorsun ki? Şimdi ben iki kişi daha öldürmem lazım.
Kazandık. Nasıl kazandık? Hiçbir fikrim yok ama biz kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da imposter olma hilesi. Şu an üçüncü falan çekişim bu videoyu imposter nasıl olunur diye ve üçünde de aynı taktiği tutturdum arkadaşlar. Her seferinde imposter oldum. Siz de deneyin. Yani bence mutlaka olacaksınızdır. İyi bir taktik.